Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de WoW modunu oynuyoruz. Şimdi başlayalım, yine tekim bu arada. Oo, ilk A F K sandım. Tamam, şu ilk kill geldi. Hop, ikinci killim de geldi. Hızlı bir şekilde. Gel bakalım. Şu an bir ve birim adamla. Yanımdaki arkadaş öldü. Oo, ben de öldüm. Rahat ya. Bizde bizde. Oo. İyi öldüm. İyi öldüm, kabulleniyorum. Evin içinde. Arkada. Burada. Üst katta. Allah kahretsin. Oğlum adam pusuyormuş lan. Tamam, aldı. Boşuna bombaya gerek yok. Tamam. Pompalıyı çekeyim be. Tamam. Rahat ya, rahat. Şu an rahat değil işte. Heh, şu an rahat. Oo. Kötü oldu. Kötü oldu ya. sekiz altı yeniliyoruz valla. Tamam, sekiz yedi oldu. Çevrilir çevrilir. Şu pompalıyı ben bir çekeyim. Oba. Olmaz. Dur. Tamam. Hep o kayanın arkaya geçmekte ne var acaba? dokuz sekiz çevirdik.
Aa, dokuz dokuz berabere. Maç bizde bence. Ama bakalım. Gördüm. Tamam. Yine aynı yerinde. Oy, çok iyi aldım ha. Cidden bayağı iyi aldım. Tamam. Yapma be. Tamam. on üç on bir dokuz kill. Bundan sonra bir WoW daha gireriz bu arada. Ah be, on üç on üç. Bizde ya. Bizdedir yani. Baba. Tamam. Face toface. Face toface'de de alıyorum yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa, alamadım lan. on altıya on dört. on kilim var yanımdaki arkadaşın. altı kili var. Tamam. Şurada bir canımı yenileyim. Tamam. Oo, çok açım. Oy, güzel aldım. Scope açmadan vallahi iyi aldım. beş dakika olmuş, güzel. Oo, adam iyi aldı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Artık biliyorum. Tamam. Uy, çok iyi aldım. Full S ya. Aga full S dedik, S S'ye öldük ya.
Gel. Gel. Abi nasıl ölmez ya? Oğlum hala alamadın mı? Ve bitti. Kaçtık. Oğlum direkt de ölmem ya. Harbiden bak direkt de ölmem. Ama çevireceğiz. Zaten öndeyiz. Telafi edeceğim. Telafi etmem lazım. Oo. Havada A V M attı galiba adam. Lan. Oraya gitmiş. Tamam. A- abi A V M yedim. A V M gelir mi diyecektim. A V M yedim ya. Aa öldü lan. Nice. üç kill. Şimdi adamlar buradan. Lan havadaymış. Şu bir. Ah be, tam vuruyordum. Tamam. İkisi de burada. Şu bir. Şöyle. Şu da iki baba. Her şey sizin için. Ay! Vallahi çok iyi vurdum. Burada. Abi kan çıktı ya. Baba tava atıyor. Tava atıyor lan. Bitir beni. Bitir beni. Lan oğlum bitirsene ya. Korkuyorlar ya, bitirmiyorlar.
yedi kilim var bu arada. Onların toplam killerinden daha fazla. Öldür beni. Bitir beni. Abi sinir oldum. Harbi diyorum bak. Sinir oldum ya. Bitirsene oğlum ya. İlla ki bitirecek. Buradan da olmadı. Terliyorum. Bitirin beni. Heh, şu mavili bitirir. Bitir lan beni. Güzel, tamam. Hello. Güm. Lan. Lan oğlum. Diğer mal ne yapıyor? Heh, tamam. Hocam. A V M No bir. Uç. Hop. Ah be. Oğlum A V M atacaktım. Sen niye elliyorsun ki o adamı? Şu bir. Uç. Bam. Ah be. Uç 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 uç. Güzel. Olmadı. A V M atacağım ben bunlara. Nerede oğlum bu? Gördüm. Abi. Of ya. Of ya. At at. Vur lan beni. Vur beni vur. Alo. Hele şükür. Kesin arkamda doğar. Lan bu nerede? Lan havadaymış la. Vur beni. Vur lan. Alo vursana.
Neyse boşver. Vurun beni diyecektim. Öldüm zaten. Ah. Olsaydı var ya. Allah'a çok güzel olurdu. Ama olmadı işte. Şu bir numara öl. Öl. Öl hadi. Öldürün şunu. Ben de bir öleyim. Öldürün. Öldürsene. Bah, tav attı. Sen kaç. Kaç oğlum sen. Sen sadece kaç. Hadi bakayım. Ha, bana tava atan. Bam bam. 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 Kim kimi öldürüyorsa birader. Ha, gel şimdi gel. Hadi. Hadi yallah. Geliyorum, bekle. Şu mala ben... Ya. Kesin arkadaşını tutuyor. Hızlı gitmem lazım. Lan oğlum ya. Ne ara tuttun ya. Burada değil. Oradalar ama şu bir numara malı. Allah'ım. Ben nasıl bir insanlarla uğraşıyorum ya Rabbim. Bismillah. Moruk. Helal lan Rabia. Tut beni. Geldi. O da arkadaşını tutuyor. Vur lan şunu. Hadi buradan doğayım. Vallahi doğdum. Helal lan. Uh. Oradalar. Şu bir. Nasıl?
Ay nasıl değmedi onlar? Tamam. Kilim geldi. Arkam. Allah. Tamam. Ha dur dur dur. Lan tava atamıyorum. Ha. A V M'mi fulleyeyim. <laughs> Mesela yani. Rabia önümden çık. Rabia olmuyor. Olmaz böyle şey. Ulan. Hadi. Bam bam. Aga H S'ydi ya. Neyse yendik. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.